Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar.
Eşhedü en la ilahe illallah.
İçimdeki öfke ve intikam duygusu gittikçe artıyor. Bir an evvel siperde taarruza çıkmalıydım. Katılacağımız kıtaya yaklaşmıştım. Hemen şu ilerideki siperde olmalıydı. O siperi ararken hemen solumuzda kalan siperde ardı arkası kesilmeyen piyade ateşini duydum. Ateş basamağına çıkmış peşi sıra dizilmiş neferler mavzerlerini düşmana doğrultmuş, namlularına ateş kusturuyorlardı. Onları seyrederken arkadan kuvvetli bir ses, "Hadi sizi bekliyoruz, nerede kaldınız?" diyordu. Onbaşı bizi hazır kıtanın olduğu sipere çağırıyor. Nihayet kıtamıza kavuştuk. Artık hazır.